Selamünaleyküm. Yeni videodan herkese merhabalar. Bugün Türkiye'den Mahmut abi hayır yapmak istedi. Buradaki yetim çocuklara iftar vermek istedi. Biz de vesile olduk. Hazırlıkları yaptık. Birazdan videoda göreceksiniz hazırlık aşamalarını. Öncesinde işte şu anda yaklaşık bir 10-15 dakika var iftara. Böyle bir müesseseye geldik. Burada yetim çocuklar barınıyor. Buradaki çevredeki insanların yardımıyla ayakta duran bir yer. Şöyle göstereyim. Hemen burada normal sivil evler var. Normal evler. Evet arkadaşlar, burada biberleri, soslu biber, acı biber. Bunları yani çok acı değil, normal. Tabii acı hissiyatı var yine. Bu biberleri hazır ettik. Bu şekilde 30 küsur. Burada da aynı şekilde bunların içerisine işte pilavıdır, ondan sonra tam işte sosludur, ondan sonra tavuktur, balıktır. Artık karışık içerisine koyacağız. Burada da arkadaşlar eşim şimdi doğruyor, kesiyor böyle. Patlıcanlı bu adını söyle, soya sosundan yapılmış böyle bir kızartılarak tüketilen bir bitki var. Yani yiyecek tarzı. Soya sosundan yapılıyor arkadaşlar. Endonezya'daki adı tempe. Endonezya'daki adı tempe arkadaşlar. Burada da patlıcanları eşim doğradı. Birazdan kızartacak bunları. Dediğim gibi akşam iftarda çocuklar bunları tüketecekler. Evet arkadaşlar. Paketler hazırlandı. 5 5 5 6 kere 5 30 30 adet. Evet arkadaşlar, geldik. Öğrenciler birazdan toplanacak. Yani öğrenciler dediğim yetim çocuklar. Burada eğitim görüyorlar.
Kadang-kadang pas rezeki gini ya kan, pas enggak ya enggak.
Geldik.
Makanya kalau misalnya ngasih
Bunlar hepsi burada barınan çocuklar.
Kami nggak masak.
Enggak, Bu, ngantar ini aja.
Oh iya.
Karena nggak ada di sana jaga rumah.
Ibu di rumah sendiri ya?
Iya.
Hah?
Nggak apa-apa lah ya, Bu.
Ya udah, kalau memang
Nanti lain kali, lain waktu kami nanti.
Adik-adik, ini sponsornya dari Turki, Abi Mahmud.
Abi Mahmud.
Mau kasih bukaan iftar. Jadi doain untuk rezeki dia. Nanti dia mau apa, bantu lagi tentang baju, tentang apa, uang jajan.
Amin.
Amin. Ya kalau ada rezeki.
Iya, kalau rezekinya.
Amin.
Ini yang pertamanya.
Ini dari Turki, Bu, kirimannya.
Jadi kita wasilah jadinya sama tangan dia gitu. Ini apa kita apa namanya, kasih salam apa, Ucapan makasih ya.
Kanan. Oh, iya, iya, iya.
Ucapan makasih. Ini tolong.
Teşekkür ederim Türkiye.
Ya, Dadah.
Dadah. Lanjut belajar ya. Dadah.
<laughs> Arkadaşlar, az önce de gördüğünüz gibi Mahmut abinin hayrını teslim ettik. Birazdan biz de şimdi eve dönmek zorundayız çünkü kayınvalide evde yalnız, kayınpeder de dışarıda işten dolayı yalnız, eşim hani dönmek istedi eve. Dolayısıyla başka zaman inşallah tekrar burada sizden gelen yardımlarla birlikte iftar açma fırsatı da buluruz. Eğer sizlerden bu çocuklara elbise olsun, iftar açmak olsun, açtırmak olsun, eğer hani öyle düşüneniniz varsa benim de sosyal medya üzerinden ve WhatsApp üzerinden iletişime geçebilir. Bu tarz hayırlara vesile olabilirsiniz. Buradan şimdi şöyle düşünenler olabilir, bunu hani açıklama isteği duydum. Çünkü Bekir abinin videolarına bu şekilde yorum yapanlar oluyor. İşte Türkiye'de hani muhtaç çocuklar illaki vardır. Ama işte ben Endonezya'da yaşıyorum. Benim bulunduğum çevrede bu tarz durumda olan kişiler var, çocuklar var. Ben de bunlara vesile olmak istedim. Tabii Türkiye'de de vardır, yok değil. Ama hani benim çevremde bu tarz durumda insanlar varken ben onlara yardım etmek istedim. O şekilde yani Mahmut abiden Allah razı olsun, vesile oldu. Biz de hani vesile olduk onun eliyle. O şekilde diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.